Evet, ehemmiyetli bir ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucub ve gurura girmesin.
Tekrar.
Evet, ehemmiyetli bir ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucub ve gurura girmesin. Kardeşlerim, bu hakikate binaen
Efendim burada farklı bir şey söyledi ama.
Ne dedi?
Enaniyetini bırakmayana dedi.
Evet.
Biz onu farklı anlıyorduk. Yani hizmet ediyor ama ucub ve gurura girmesin diye ihsanı ihsas etmiyor. Yani insan hizmet ediyor. Ama burada enaniyetini bırakmıyor. Farklı bir yani hem hizmet ediyor hem de enaniyetini terk edememiş gibi.
Bu asırda bana bir adam gösterebilir misin? Enaniyetsiz. Ben enaniyeti terk ettim diyecek. Çok samimi soruyorum yani. Gösteremez. Umumi hastalık. Enaniyet asrı. Çocuklar anasından enaniyetle doğuyor. Diyorum oğlum sen niye bu ampulü kırdın? Niye su attın ampulü kırdın? Dede sen yaşlandın aklın ermez diyor. Zor konuşuyor anda 2-3 yaşında. Çıkmış lavaboya, lambaya su atmış, patlatmış Ahmet. Kucakladım. Bu sefer bağırdı tabii karanlık olunca. Niye patlattın diyorum. Dede sen yaşlandın, aklın ermez diyor. Bu çocuğa bu sözü kimse telkin etmemiş. Enaniyet. Dikkat edin, çocukların hepsinde bu var. Enaniyetle doğuyor, asır bu. Onun için <clears throat> enaniyetini terk eden yok ki terk etmeyeni olsun da ikramını ona ihsas etsin. Asır, enaniyet asırı. Süsüne püsüne bakma, kuyruğuna bastın mı yılan gibi, ejderha gibi kafasını kaldırır. Tecrübelerle, yüzlerle, binlerce tecrübelerle sabit bir yani. Onun için hastalığı hastalık bilindiği için bu zamanda da Mehdi de olsa ihsasını, ikramını ihsas etmiyor. Başta kendisinin Mehdi olduğunu bilmiyor. Çünkü şımaracak. Şımarma bizim mertebemizde değil, kendi mertebesinde olacak.
Ki Cenab-ı Hak bildirmiyor. Kendi mertebesinde. Yani bizim anladığımız manada şımarıklık haşa bin defa yakışmaz. O değil. Ama kendi mertebesinde kalbinden bir naz, bir niyaz geçerse yani perişan olur, helak olur. Hayalinde tasarruf ediyor. Hayali yanlış yapamıyor yani. Bediüzzaman Hazretleri hayalinde tasarruf ediyordu diyor. Buna rağmen ona da bildirmemiş. Ben bir definenin etrafını kazıyorum, bilmiyorum içinde ne var. İnşallah siz daha bahtiyarsınız ki bileceksiniz. O bahtiyardan kimse çıktı mı ortaya? Öyle bir bahtiyar var mı? Bediüzzaman'a bildirilmeyen sır kime bildirilir? Onun için her sözün hepsi aynı noktaya geliyor. Yani sözün hepsi aynı noktaya geliyor. Asır enaniyet asrıdır. Onun için Cenab-ı Hak bir adamın adam olmasını murad ediyorsa onu daimi tevazu içerisinde bırakacak bir hacalet, bir fakr, bir az içerisinde yaşatması lazım ki o bir iş yapar yani. Yoksa yapamaz. Enaniyet asrı. Kurtulanı yok. Salgın. Evet. Onun için ehemmiyetli bir insana, makbul bir insana, mühim bir ihsan-ı ilahi, ihsanını ona ihsas etmemektir. Ta ki niyazdan naza geçmesin. Ubudiyetten gurura sukut etmesin. Çok incelemişler, çok ince, çok, çok ince yapmışlar yani. Çünkü yol ince. Gazali diyor, gecenin karanlığında kalkarsın diyor. Hiç kimse seni görmeden namaz kılarsın. Ama istersin ki birisi bile senin namaz kıldığını. Enaniyet. Evet, buyurun.
Evet, ehemmiyetli bir ihsan-ı ilahi.
Efendim,
Efendim.
özür dilerim. Dünkü derste geçti Eyüp Aleyhisselam'ın o seherdeki hali. O sırrı hiç kimseye vermediği için devam etmiştir değil mi efendim?
Devam etmemiş, afiyet olunca iadetül mariz bitmiş.
Ama hastalığında o sırrı kimseye söylememiş.
Söylememiş tabii. Söylese kesilir anında. Biter o iş. Söylese, ihsas etse, kaş etse, göz etse, böyle bana bir şeyler oluyor dese biter o iş anında.
Evet, ehemmiyetli bir ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucub ve gurura girmesin.
Ben enaniyetsizim diyen varsa sana sırrın mübarek olsun deriz. Allah ona ihsas eder. Yok. Zor. Mümkün değil.
Şimdi ben sualime devam edebilir miyim müsaadenizle? O zaman 23. sözde burada diyor ki eğer enaniyeti bıraksa, hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiden istese, şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse diye devam ediyor efendim.
Evet. Evet, evet.
Vazgeçse, istiğfar ederek tam abd olsa,
Evet, o zaman
o vakit يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ sırrına mazhar olur.
sırrıyla
Ondaki nihayetsiz kabiliyeti şer, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Ahsen-i takvim kıymetini alır, âlâ-yı illiyyîne çıkar.
çıkar. Evet.
Efendim burada enaniyetini bıraksa diyor. O zaman bu zaman enaniyet zamanıysa bu enaniyeti bıraksayı havuza külliyen girmeyi, tam girmeyi mi anlayacağız?
Havuza girmeyi istemek de enaniyettir. Yani kendisini bir şey kabul ediyor. Ben havuza gireyim diyor. <laughs> O da enaniyettir. Allah bize enaniyetimizi bırakacağımız bir hakikati görmeyi nasip eden. Şahıstır bu şahıs. Allah Resulü'nün sahabesi ne havuz düşündü, ne derya düşündü, ne deniz düşündü. Din de sensin ya Resulullah, iman da sensin ya Resulullah dediler. Hiç kimse Resulullah Efendimiz bugün çarşamba değil perşembedir dese, aksini düşünmek aklarına gelmedi yani. Namazın içerisine kıbleyi tam 180 derece çevirdi. Medine-i Münevvere'de tam 180 derecedir şey. Medine-i Münevvere Beytül Makdis'le şeyin tam ortasıdır Mekke'nin. Oraya dönmüş namaz kılarlarken Mescid-i Haram'a yüzünü çevir. Ayeti geliyor namazın içinde. Efendimiz dönüyor, sahabe de dönüyor. Kimsenin aklına gelmiyor. Bu ne yapıyor ya? Kıble değişiyor bu. <laughs> Çocuk oyuncağı değil, kıble değişiyor. Namazın kıblesi değişiyor.
Düşünmemişler, bir de öyle şey düşünülür mü yani? Resulullah döndü. Her asırda bu hakikate ihtiyaç var. Adam olmak bu hakikati yaşamakla oluyor. İşte ben havuza girdim, denizden çıktım. Bunlar hepsi enaniyet yani. Hepsi enaniyet. Zor işler Mustafa Bey. Cidden çok zor. Ama işte <clears throat> gidip kendimizi köprüden aşıp atacak halimiz yok yani. Ne ki yaptık öyle duruyoruz yani. Ama bilelim ki ne biz bu işin adamıyız, ne de <clears throat> asrın dertlerine devayız. Düdük gibi içimize konulan şeyi bağırmakla mükellef. Yani düdüğe ne üfürürsen o çıkar işte. Ha kendimize öyle bir düdük yapabilmek çaresi. Başka çare yok yani. İçi boş düdük. Üflediler bir şeyler çıkıyor işte. İşin doğrusu bu. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine vefatından sonra bir talebesi rüyasında görüyor. Sultanım, Allah'ım sana nasıl muamele etti diyor. Diyor ki o ilimler, o işaretler, o rumuzlar hiçbirisi işimize yaramadı. Seherlerde döktüğümüz iki damla gözyaşı bizi kurtardı diyor. Her seherlerde döktüğümüz iki damla gözyaşı bizi kurtardı. İşin hakikati bu. Varsan, fikrin varsa, aklın varsa, Allah mübarek etsin. Hep şöyle zaten. İnsanlar bugün hep şöyle. Daha 2 yaşındaki çocuğa laf anlatamıyorsun yani. Öyle doğuyor. Asrın hastalığı, enaniyet asrın hastalığı. Buyur.